Sarı karpuzu ben ilk defa gördüm. Ee, başka görenler vardır muhakkak ama ben ilk defa gördüm. Şu gördüğünüz yani beyaz, dışı beyaz gibi sarımsı böyle, o sarı karpuz denilen, öteki de normal karpuzlardan. Satıyorlardı, oradan aldım. Bunu sarı karpuzu kesince e, içi e, ve e, sarı renkte çıkıyormuş. Kışın yeniyormuş. Kış karpuzu da diyorlar buna. Çin karpuzu da diyorlar. Ama yani Türkiye'nin de yerli şeylerinde varmış eskiden bilinen bir karpuz çeşidi yani. İçi sarı çıkıyor. Tadı aynı karpuz gibiymiş. Ama işte kışın bekletecekmişiz bunu. İşte Aralık, Ocak, Şubat o civarlarda yiyin dedi aldığım adam. Da hem dayanıyor hem de daha olgunlaşıyor demek ki durdukça. İç rengi sarıymış. Şurada normal karpuzumuz. Onu şimdi yiyeceğiz tabi. İlk defa gördüm. Görmeyenler için şey yaptım bunu. Ben kavun zannettim <laughs> zaten bunları. Kavun alayım diye şey yaptım. Aa, satan adam söyledi o sarı karpuz diye. Tohumlarından da bakayım, eğer şey olursa tohumlarından da bir dahaki yıl kendim ekerim yani. Biz Trakya tarafındayız. Trakya'da burada ekiliyor demek ki, buranın karpuzuymuş zaten. Neyse, kısmet bakalım. İnşallah afiyetle yeriz. İnşallah kesince de bir videosunu çekerim, onu da gösteririm ama şimdi kesemeyeceğimiz için gösteremiyorum doğal olarak ama internetten ben de baktım, bildiğin sarı yani içi. Ama tatlı, güzelmiş.